Türkiye'nin kripto varlık platformu iCrypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Selam, Zafer Akçay ben. Hazırsanız başlayalım.
Saygılar hocam, merhabalar.
Tamam. Yok, başlamayalım. Bir dakika durdurdum. Niye abone olmuyorsunuz? Seyrediyorsunuz, seyrediyorsunuz.
Vallahi vallahi aboneyim Zafer hocam. Vallahi aboneyim.
Abone olmuyorsunuz. altı ayda bir şunu bana söyletiyorsunuz. Söylemek istemiyorum. <laughs> O kadar çok abone olmadan izleyen var ki.
Abone olun.
Önünüze çıktığı için herhalde aboneyim zannediyorsunuz ama değilsiniz. Kontrol eder misiniz lütfen şu anda? Ettiniz mi? İyi, hadi başlayalım mı o zaman? Tamam, başlayalım. Berkay'la sürüyoruz. Gece, yağmur, her şey var. Ne oldu?
Abo, yine ucuz yırtmış la.
Taksi aniden döndü. Hem de yasak yerden. Seyredelim. Berkay'ın gerçekten hiçbir suçu yok burada. Motorcu haklı diyorsunuz ya, bu öyle bir şey. Bak şimdi. Orada yeşil yanıyor. Tamam mı?
Ve yavaşlayarak sola yaklaşıyor ha.
Fakat taksinin fren lambaları yandı. Şimdi ben Berkay'ın yerinde olsam bir şüphelenir yavaşlardım. Çünkü dümdüz yol, niye fren yapsın? Bir sebep olmalı. Evet, sola dönüş yok ama döner mi döner. Peki buradan sağdan kaçabilir miydi?
Ya çok profesyonel olması gerekiyor. Önden hazırlanması gerekiyor bence. Yerler falan çok kötü çünkü ya.
Yerler ıslak, çok zor bir hamle olurdu. Yani tek kurtarır belki fren lambasını görünce yavaşlamasıydı. Arkadaşlar, önünüzdeki trafik yavaşlıyorsa, fren yapıyorsa lütfen siz de yapın. Berkay çok geçmiş olsun.
Harbi çok geçmiş olsun ya.
Devam edelim bakalım. Of, Datça yolu kıvrıla kıvrıla gidiyor. Benim de sevdiğim bir yol. Ancak of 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 fena gitti.
Oha oha.
Evet, bakalım şimdi ne oluyor?
Nereye gitti la?
Datça yolu çok güzeldir ama işte insana azdıran bir yoldur. Hele ki grupla sürüyorsanız sağa yatıyor. Burada yerde bir çizgi var ama kaydıracak kadar olduğunu düşünmüyorum. Burada fazla yatırdığı için ve gaz açtığı için bir tutuş kaybı olduğundan şüpheleniyorum ben.
Oha.
Bu da üçüncü kamera, arabadan gelen. Bakın çok fazla yatırıyor ve tutuş gidiyor çünkü gaz sesi de geliyor. Gaz da açılıyor.
Allah'tan aşağısı uçurum değilmiş ya.
Yani bu işler biraz tehlikeli tabii, performans sürüşleri.
Performans sürüşünde azmayacaksın. Dikkatli sürmen gerekiyor diyor Zafer hocam.
Ufuk'la devam edelim. Ufuk sola geçiyor. Beyaz arabadan dolayı mıdır nedir anlamadım ki. Ve ana yola bağlanacak ama durmuyor. Ve amcacığım fren yapıp düşüyor.
Amca bastonlu mu?
Ne yapıyorsun diyor Ufuk ama ben o adamın yerinde olsam Ufuk sen ne yapıyorsun derim. Bak gel, dur levhası var Ufuk'a.
Ha, öncelik zaten diğer tarafta da.
Ne yapacak? Yola çıkmadan önce durması gerekiyor. Önce sola, sonra sağa, sonra sola.
Amca bastonlu sürüyordu ama ha.
Şimdi niye sol şerittesin bir kere? Bir. İkinci, bak dur levhası var. Bu çizgiler bulvara çıkmadan, ana yola çıkmadan önce bir dur diyor sana. Sen nerede duruyorsun? Adamın önünde. Adam da senin yüzünden panik yapıyor Ufukçum ya.
Yani şimdi bizi görmüyorlar diyorsunuz ya, bak biz bile birbirimizi
Abicim ne yapıyorsun ya?
Birbirinizi görmüyorsunuz, aynen öyle.
görmüyoruz. Ufuk görmedin mi onu gelirken?
Yavaş yani.
Ciddi soruyorum ya, yaz bana lütfen. Görmedin mi? O adamı gelirken görmedin mi?
Yavaş abicim yavaş.
Ya burada suçlu sensin. Yani evet, o da koltuk değnekleriyle şunla bununla yeterince becerisi olmadan binmiş belki ama hadi Ufuk yaz bakalım, bir konuşalım.
Ufuk bir yardım eder insanlar. <laughs>
Dördüncü olayla devam edelim. Şimdi gidiyoruz. Sağa dönecek, dönüyor. Bakın ne oluyor. En korktuğum şey oluyor. En korktuğum şey çocuk geliyor ve çarpıyor.
Aman diyeyim bebe. Bebe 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 bebe.
Yani motorcunun bir suçu var mı şimdi burada konuşalım.
Dur açma, dur la dur la.
Şimdi bu çocuğun orada ne işi var? Niye o caddede biniyor? Muhtemelen ailesinden habersiz, çünkü hiçbir aile buna izin vermez. Vallahi içim acıdı. Bak karnı ağrıdı tabii gidona çarptı yerlere.
Yazık çocuğa lan.
Hadi bir daha izleyelim. Ya hepimiz çocuk büyüttüğümüz için yüreğimiz kalkıyor. Bak şimdi. Bak. Velet nereden geliyorsun değil mi? Şimdi nereden? Karşı şeritten geliyorsun. Frenler zaten tutmuyor.
Yazık, çok canı yandı çocuğun ya.
Ve karnını çarpıyor. Kıyamam ona ben. Ama işte büyük bir ders. Şimdi aileye de ders tabii. Bisikleti alıp çocuğun altına vermekle iş bitmiyor.
İçim gidiyor ya.
Onun sınırlarını iyi koymak lazım da. Ateş arkadaşlarıyla gece vakti sürüyor.
Çok hızlı gidiyor gibi ha.
İnanılmaz bir video. Bak şimdi önde bir araba var. Arkadaşı onu sağından geçiyor. Ateş bekliyor. Adam çünkü çekiliyor ama o sırada sola geliyor. Ateş de kornaya basıyor ve bir miktar yavaşlıyor. Adam muhtemelen o yavaşladığı için savrula savrula. Bak arkadaki motor falan var ya.
Oha, bu ne la?
Dehşet bir görüntü. Kıl payı hiç kimse hiç
Kimse hiçbir şey, kimseye de zarar gelmemiş ha. Nasıl bir mevzu bu?
kimseye çarpmıyor. Bak şimdi adamı sağından geçti mi? Geçti. Arkada başka motor da var bu arada. Adam onu da görüyor olabilir. Soluna bakmıyor, sağına bakıyor da olabilir. Ona yol vermek için de çekiliyor olabilir. Ve ateş de yavaşlıyor. Adam kontrolünü kaybediyor. Bariyere çarpmıyor. Sağdaki motora çarpmıyor.
Hiçbir yere de çarpmıyor kimse ha.
Ateşe, öbür motorcuya bak. Ateş, ne yapıyorsunuz birader siz ya? Ha? Yani
Adam demek ki sağdan soldan her yerden motor görünce heyecan yapmış.
tamam da siz de ne yapıyorsunuz? Tamam, adamınki suç da yapmayın.
Yine akşam sürüşü. Yine önde bir motor, yine arkada ona yetişen başka bir motor. Arkadaşlar muhtemelen. Devam. Öndeki kapattı, düzlükte gidiyor. Düzlükte kapattı da ileride viraj var. Bak bastı frene. Çat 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 çat. Bizim sürücümüz daha az fren yapıyor. Çünkü onu o virajda geçecek. Ama evdeki hesap çarşıya uymuyor. Korkuyor. Göz kaçıyor, bakış kaçıyor, kontra daha az.
Abo cayır cayır çizdi her yere ha.
Arkadaşlar bu durumda verin şu kontrayı, güvenin tutuşa. Yani bariyere çıkmaktan daha iyi değil mi?
Ayağı da gitti.
Oraya o süratle girme de, ha giriyorsan da bari ver o kontrayı, at bakışını. Merak etme, motor yatar. Bak düzlük motorcusu orada bastı frenlere. Giremeyecek çünkü o viraja belli. Sen burada redmişsin. İçine kaçmış bu senin. Ee,
Burada Ozan yapması gereken şu köşeye bakacak. Şöyle yapınca gidiyormuş. Zafer Hoca hep bunu diyor.
o motoru orada geçeceksin. Yani benim anladığım bu. Hepimize olabiliyor. Fakat bariyerlerle kucaklaşıyorsun. Abicim çevir kafayı, ver kontrayı. Yetmiyorsa vücudunu da ver. Dön, döner o motor
Bacağı, bacağı kesin var ya, parçalandı bir yeri.
oradan döner. Vallahi geçmiş olsun. Ata, ah ata, ah. Sürate bak, yüz yetmişler, yüz yetmiş beşler, yediler.
Abi yüz seksen ne ya?
Ata gidiyor, eller cıbıl. Bak ne oldu? Kü.
Oo, ucuz yurtta.
Ata orada elini kırabilirsin, dirseğini, her şeyi düşebilirsin. Ne bu sürat abicim ya?
Ucuz yurtta.
Bu bulvar dümdüz yol. Ne bu sürat? Bak şimdi yüz yetmiş yedi. E, iki araba önde gidiyorlar. E, fren olmuyor. Durmaz ki o motor orada. E, geçiş de yok tam. Ha, o becerin de yok. E, burada kü diye çarpıyorsun. Yapmayın arkadaşlar böyle ya. Ya bu yolda sürat yapmanın nasıl bir zevki var anlamıyorum ki. Çok riskli. Kıyafetin de yok. Vallahi oran buran parçalanır ha. Söyleyeyim ben sana ata.
Dikkat abi ya. Bu kadar hayat bu kadar basit değil ya. Bir yanlış hatada gider yani, anladın mı?
Erzurum'a gidelim mi? Erzurum'dayız. Mirza'yla. Kırmızı ışık. Mirza oh araya da bir güzel girdi. Yeşil yandı o sırada devam etti ama görenler gördü.
Aa bak yerler.
Bak hop. Mirza vals yapar gibi ama böyle diye yavaşça düşüyor.
Bildiğin yağla.
Neden? Hemen görelim nedenini. Ee, burası Erzurum ama şu anda mevcut koşullar bunu herkese, İstanbul'da yaşatır, Ankara'ya da yaşatır.
Yağ gibi bir şey o ya. Bence buz değil.
Çünkü bakın yerdeki renk değişikliğini gördünüz mü? Buz orası.
Aa buz. Buzlanmaya bak.
Ben de hani yağ gibi bir şey dökülmüş sandım. Furkan abone olmuş, hoş geldin. Onur Pasasitatasa abone olmuş, hoş geldin kardeşim.
Buzlanma olmuş. Ya motor durur mu orada ayakta? Hayatta durmaz. Ne
Orada herhalde hiçbir şeye basmadan dümdüz ilerlemek lazım.
yapacağız? Onu göreceğiz ve buzlanma olmayan yere doğru kaçacağız. Gökberk çok da eğlenceli sürüyor. Lay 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 lom yapıyor ama
Al sana lay lay lom galiba sana göre sevmeler hopaşinanay.
motor öyle pek lay lay lomu affeden bir alet değil. Affetse can feda, affetmez. Pür dikkat orada olacaksınız. Neye dikkat edecekti Gökberk? Bak adamın fren lambaları yandı.
Fren yanıyor.
Değil mi? Yol ver
Bir de yirmi ile gidiyor la. Bassa durur la.
var. Yani adam gelen birine yol verecek. Yani durabilir. E sen niye adam durmayacak gibi yaklaşıyorsun arkasından ya? Ha?
Vay arkadaş ya.
Arkadan vurdun adamı. Ne olacak şimdi?
Adamın hiçbir suçu yok ki. Aha.
Hadi bakalım Yasin.
Vallahi Yasin.
Oo, öndeki skuter'a da bak.
Kesin öndeki scooter'da bir şey olacak ya.
Yasin'e de bak. Hepsi yasak yerden gidiyor. Çift çizgi var. Yerde sarılar var. Geçmeyin diye. Ama küçüğüz ya. Geçeceğiz biz. Öndekine bakın şimdi. Lay lay lom. Hop. Motor yerde ama üstündekiler profesyonel vallahi yere düşmüyorlar.
Gidiyor la, gidiyor la.
Çok çalışmışlar herhalde. Buradan gidemezsin.
Harbi düşmediler la.
Bak burası yasak bir yer. Karşının şeridi kardeşim. Neler yapmış adamlar, geçmişsiniz yine.
Ya bir anda bir araba gelse hiç korkmuyorlar ha.
E gidiyorsun. E önüne bak bari. Ha? Baksana yoldaki renk değişikliğine. Bak durdurdum bak. Ya parıl parıl parlıyor mazot orada. Mazot. Parıl parıl parlıyor. E sonra fren. Bari fren yapma. Bırak düz gitsin motor. Fren yaptığın
Dayının umursama işi çok iyi değil mi?
için düştü. Dikkatli olalım. O dikkat köşesi bizim buralarla başladı. Yeniköy Teke yolu bir sağ viraj ve gittikçe kapanıyor ve Mahir diyor ki viraj aniden keskinleşti.
Bo.
Vallahi öyle değil Mahir. Ben bak on yedi yirmi yıldır geliyorum buraya. O viraj hep vardı orada. Ha, keskinleşmedi. Sen öyle gördün. Oh öbürüne bak. Limit noktası takibi. Çalışın şunu ya. Pınar gece sürüyor ama gece ne yoktu?
Köpek.
Görüş yoktu. Köpeği gördü mü? Görmedi. Korktu mu? Kesinlikle korktu. Semih'in videosuna bak şimdi, bak bak çakarlı bir araç.
Baba baba baba.
Ya ne çakarı olursa olsun bunu yapmaya hakkı yok. Taciz etmeye, böylesine kazaya açık hale getirmeye hakkı yok. Ambulans bile olsa hakkı yok. Bakın net söylüyorum. Ambulans bile olsa
Ezecek la çakar var diye.
böyle taciz edemez. Azar al. Buyur Apache.
Bebe aman diyeyim bebe.
Bu sonra motor alacak bu.
<laughs>
Sonra motor alacak, teker yapacak, stop yapacak. Değil mi? Görünen köy çünkü.
Deminden beri utanıyoruz da yani bölümü ayırmak için artık ne yapayım? Şimdi karşıdan gelen elektrikli skuterlara bak. Yani bir de böyle şeyler de böyle entel dantel durumlar da var. Bak şimdi. Ters yön arkadaşım orası. Ama te-, yabancı bile olabilirler ya. Bak ters yön, tek yön orası. Nereye giriyorsun ya? Ha, bizimki de bu işte. Buyur.
Kurye.
Bizimki de bu işte. Ekmek parası.
Sınırları aşmış, sınırları.
Ekmek parası kimseye bunu yapmaya hakkı yok ya. Kimseye o hakkı vermez.
İmkansızı başarıyor.
Hepimiz ekmek parası peşindeyiz.
<laughs>
Olmaz kardeşim. Oradan gidemezsin ya. Vallahi gidemezsin. Mustafa dururken ışıkta bir korna geliyor, anlamıyor. Sonra bir korna daha geliyor, bir korna daha geliyor. Bak şimdi dinle, seyredin. İkinci ve üçüncü. Bakıyor ki bir tane skuter var arkada. Diyor ki herhalde kırmızıda niye duruyorsun kardeşim? Geçsene kırmızıda. Çünkü o geçiyor.
Allah Allah.
Sola dönülmez.
Bebeğe bak la.
O dönüyor. Çünkü akıllı. Akıllı ve ekmek parası. Yine Süleyman kırmızıda, buyur karşıdakine bak. Artçının kaskı yok.
Tersten giriyor.
Ters şeritten, arabaların geldiği şeritten giriyor. Ya bir şey olsa?
Çok rahat abi bak, her videoda söylüyorum. Ya bunlara bir ceza sistemi uygulansa. Bak öyle bin lira, iki bin lira, üç bin lira değil ya, yapıştıracak. yirmi bin lira, otuz bin lira, anladın mı? O cebi yanacak o adamın. O cebi bir kere yanacak. O, o parayı zar zor ödeyecek. Ucu ucuna ödeyecek, anladın mı? Onun hayatı bir kayacak. yirmi bin otuz bin lira o ceza bir yiyecek. Bir daha götü yemez abi. Vallahi yemez ya. Ciddi diyorum ya.
Hazır mıyız? Sorular cevaplar gelsin mi? Hadi dörtte
Ama cezanın yüksek olması falan da önemli değil. Bu ceza uygulanmalı, uygulanmalı. Bu tarz insanlara bu ceza uygulanmalı. Bunun da denetimi nasıl yapılır bilmiyorum. Denetimi de zor. Harbiden denetimi de zor bir şey yani. Kaç tane yol, kaç tane sokak, kaç tane cadde var. Bunları bir şekilde artık vatandaşlar yakalayacak yani.
dörtçüler görelim bakalım. Fehmi gidiyor. Önde de bir motor durdurduk. Ne beklenir diye sordu. Çok dörtte dört geliyor. Bu benim hoşuma gidiyor ama
Hocam valla şuradan bir motor girer ya da şuradan bir motor girer, onu tahmin ediyorum.
bazıları da böyle yarım dörtte dört gibi. Yayayı bekleyen tamam. Bir de bir oldunuz. Hak'tan kalktı, sola döndü, gidiyor. Şimdi ne var orada bakalım, durdurduk. Önde sağ sinyal vermiş bir araç, trotuar.
Sağa senen. Bence şu adam sola döner.
Orası trotuar bitiyor. İleride beyaz araba durmuş falan.
Bence şu adam sola döner. Bak döner.
Arkayı görmüyoruz. Sağ sinyal veren araba aniden sola sinyal verip döner mi? Döner. Hak'tan bunu bekliyor mu? Beklemiyor. Sen bekliyor muydun? Bildin mi? Dörtte iki oldu mu?
Olmadı hocam.
Bakalım, tamam. Hadi dörtte üç gidiyoruz.
Niye flaşörler yanıyor? Flaşörler yanarken sağa sola nasıl sinyal veriyorsun? Ha? Niye yakıyorsun flaşörlerini?
Hızlı motor gelecek.
Durdurduk, ne beklenir diye soruyoruz.
Sağdan hızlı motor.
Yakmayın flaşörleri.
Sağdan hızlı motor gelir.
Ne beklenir?
Sağdan hızlı motor direkt gelir bak.
Dörtte üççüler.
Bana
Karşıdan bisikletli gelir dediysen dörtte üç. Yoksa dörtte ikide kaldı. <laughs> Hadi kırmızı ışık yanarken ayla geçeyim ben diyor. Durmayayım diyor. Ama burada bir şey beklenebilir.
Burada bu araba durmuş. Bu araba durmuşsa bir şey var.
Ha? Ne olur sizce?
Bu araba durmuşsa bir şey var. Şuradan bir şey gelecek.
Geldi. Anne çocuğuyla birlikte karşıya koşar adımlarla geçer mi? Geçer.
Tahmin edemedim.
Ders
Bugünküler zordu vallahi, tahmin edemedim.
bölümünde kiminleyiz? Ozan'la sürüyoruz. Bir dağ yolu, geliş gidiş bir yol. Çok da güzel manzaralı bir yer. Grup sürüyorlar Ozanlar büyük ihtimal. Önündeki gidiyor. Ozan da ben bu arabayı artık geçeyim diyor. Geçmek yasak ama şöyle bir tarıyor orayı. Bakıyor kimse yok. Bir sağ viraj öncesinde çıkıyor. Sağ
Ama sanki biraz eğimli gibi gözükmeyebilir şu aşağısı, şurası sanki.
virajda sollanmaz. Prensip budur. Sağ virajda sollama yapmayın. Görüşünüz olsa dahi. Nedenini açıklayacağım. Bak sen geçene kadar karşıda neler değişti neler. Ozancığım tamam. Şimdi dersimize geçelim bu videoyla ilintili. Bakın.
Vallahi çok tehlikeli.
Sağ virajda sollanmaz dedim değil mi? Ya prensip olarak
Şuradaki arabayı göremez çünkü ya, imkanı yok.
bu böyle görüşün varsa dahi sollama. Neden? Sen uzun yol kat ediyorsun. İçteki araba daha kısa yol kat ediyor. Yani sollaman için ondan çok daha fazla süratlenmen lazım.
Hızlanman lazım.
E viraj orası aynı zamanda. Bak sarının çapına bak, kırmızının çapına bak. Sen şimdi çıktığın zaman çok daha fazla hızlanman lazım geçebilmek için. E bir de viraj, e bir de ters eğim varsa karşıya çap, değil mi? Sol virajdaysa daha rahattır. Eğer tümden görüşünüz varsa sol virajı tercih edin. Çünkü sizin çapınız çok daha küçüktür. Yani daha kısa yol alırsınız.
Hmm, evet.
Gideceğiniz yol kısalır. O yüzden de daha çabuk
Sallamaya gerek yok. Ne acelemiz var ya. Ne acelemiz var abi. Yüzde yüz ben düz yol olsun. Yüzde yüz görürsem anca.
geçebilirsiniz.
Çok stresli iş ya. Arabayla bile çok korkuyorum.
Bu yüzden sağ virajda sollamayı tercih etmeyin. Sol viraj ve çıkışında eğer çok şartsa, hiç geçemediyseniz sollayın. Şimdi birçok sürücü arkadaşım şunu söyleyecek bana. E zaten yerde düz çizgi var, geçilmez. Hmm, öyle mi acaba? Bakın özellikle İstanbul'da e, bizim burada meşhur yollar var. Darlık yolu mesela, Ulupelit Darlık yolu. Geçtik. E, ne Çayırbaşı Teke yolu. Geçtik. Hacıllı yolu. Burası toplamda yetmiş beş seksen kilometre civarında yol ve her yer düz çizgi. Hiçbir yerde Yol çıkışları hariç geçebilirsin. Geçme serbest çizgisi yok. Yani her yer düz çizgi. Peki önüne otuzla giden bir kamyonet düştü. Eski model bir kamyonet. Bu doksan kilometreyi o kamyoneti geçmeden arkasında gidebilecek baba yiğit var mı?
Yok. Öyle baba yiğit yok arkadaşlar. Delikanlı olalım. Var mı öyle baba yiğit? Kimse beklemez baba kamyonu. iki dakika beklersin, üç dakika beklersin, beşte geçmeye başlarsın yani.
Var mı? Ben giderim diyen yazsın aşağıya. doksan kilometre otuzla ben kamyonetin arkasından giderim diyen yazsın.
Kimse gitmez.
Şimdi burada bu tek çizginin dağ yollarında, geliş gidiş yollarda tanımının değişmesi gerekiyor. Sadece tanımı değişecek. Amerika'da olduğu gibi mesela. Tanımı değişecek. Bu konuyla ilgili de bir projem var. Onu yakında sunarım size. Tamam mı? İyi, hadi bakalım. Türkiye'nin kripto varlık platformu iCrypex yayınlarımızın sponsoru, malum uzunca bir süredir güvenli sürüşe bu sayede destek veriyorlar. iCrypex sayesinde ne yapıyoruz efendim? Kesintisiz olarak on beş dakika, on sekiz dakika neyse izleyebiliyoruz alt bantlarla.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık. Olayın aynısını iki bin yirmi dört Şubat ayında yaşadım. Gecenin bir vakti başıboş bisikletli bir çocuk aniden önüme çıktı ve çarpıştık. Çok şükür ki ikimizde de ciddi bir durum yoktu. Ancak çocuğa zarar gelmemesi maksadıyla motoru yatırdığım için motor perte çıktı. Ayrıca çocuğun ailesi ilkel insanlar olduğu için beş kişi tarafından darp edildim. Kaza yaptıktan sonra dayak yiyen ender kişilerdenim sanırım. Eğer çok önemsiyorsan o saatte dışarıda tek başına bisiklet sürmesine izin vermezsin zaten. Gerçekten ebeveyn olmak herkesin harcı değil. Olaya bak. Bak işte. Tamamen ailesinin sorumsuzluğu. Olay geliyor adama yaslıyorlar. Saçmalığa bak. İnsanlar değişik ya. Vallahi çok değişikler oğlum. Harbiden çok değişikler.
Bunun için iCrypex'e teşekkür
Kafa